Mehmet Tezkan. Bahçeli seçim resti çekti. MHP Genel Başkanı kavgalı gürültülü anayasa görüşmeleri sırasında sabaha karşı anayasa değişikliği meclisten geçmezse parlamento yenilenmeli dedi. Erken seçim mesajı verdi. Seçim restine asıldı. AKP'li Anayasa Komisyonu Başkanı Şentop'tan destek gecikmedi. Anayasa geçmezse seçimi kimse engelleyemez dedi. O da seçim restini çekti. Ne oluyor? Şimdilik bir şey yok. İlk tur önemli değil. İkinci tur dananın kuyruğu gibi. 330'u geçemeyen madde paketten çıkıyor. Cumhurbaşkanının görev ve yetkilerini düzenleyen, yani Cumhurbaşkanı olacak kişiye süper yetkiler veren madde 330'u bulamazsa ne olur? İstenen hasıl olmaz. Rejim değişikliği kör topal olur. İşin içinden çıkması zor olur. Bu sebeple AKP de MHP de şimdiden tedbir arıyor. Milletvekillerine hayır derseniz sonuçlarına katlanırsınız mesajı veriyor. Hayır derseniz vekilliğe de veda edersiniz uyarısı yapıyor. Vekiller nasıl algılamıştır bilemem. Benim sabaha karşı gelen reste yorumum bu. Kavga rejimin önüne geçti. Dikkatinizi çekmiştir. Medya anayasanın nasıl değiştirildiğiyle fazla ilgilenmiyor. Ne yapsınlar? Kavga anayasa değişikliğinin önüne geçti. Ekranlar kavgayla dolu. Ekranlarda kavga konuşuluyor. Sor, anayasa nasıl değişiyor bilen yok. Rejim ne hale geliyor ilgilenen yok. Sor, kim kimin boğazını sıktı, kim kime hangi sözlerle bağırdı, kim kürsüyü ele geçirdi, kim yaralandı, kim sakatlandı. Herkes isim isim biliyor. Not: İddia ediyorum, bugüne kadar anayasa üzerine kelime oynatmayan, oynatmayı tehlikeli bulan, anayasa değişikliğini yok sayan iktidara yakın yazarlar kavganın üzerine atlayacaklar. Vur Allah CHP'ye, vur Allah CHP yapacaklar. Dolar krizi. Soruyorum, 2010, 2001 krizinden ne farkı var? 2001 yılının 1 Nisan günü dolar 1 liraydı. Yıl sonunda dolar 1.4 lira oldu. Başbakan'a yazar kasa atıldığı dönemden söz ediyorum. Bugünden farkı var mı? AKP hükümeti devraldığında dolar 1.6 liraydı. Şimdi kaç lira? Dolar 2015 yılına 2.3 lira olarak girdi, 2.9 lira olarak çıktı. 2016 yılına 2.9 lirayla girdi, 3.5 lirayla çıktı. Şimdi 3.80'lerde, 4'e koşuyor. Euro 4'ü geçti. Kriz diyelim mi, demeyelim mi? Ben kriz diyorum. Dün Cumhurbaşkanı muhtarlara seslenirken elinde silah alan teröristle elinde dolar, euro olanın farkı yoktur dedi.
1970'li yıllarda Türk parasını koruma kanunu varken bile, Türkiye dünyaya açılmamışken bile, döviz taşımak suçken bile cebinde doları olana terörist gözüyle bakılmamıştı. Başka bir aşamaya geçtik. Dilerim kanun hükmünde kararname ile dolar hesabı, euro hesabı olana terörist muamelesi yapılmaz, sorguya çekilmez, suçlanmaz. Dilerim. Sigara içiyorum ulan suç işliyorum derse. Sağlık Bakanlığı yeni bir yönetmelik yayınladı. Lokanta ve kafelerde sigara yasağı alanını genişletti. Camlı alanlarda sigara içiliyor ya, artık oralarda yasak. Sağlık Bakanı camla kapatılan alanı kapalı alan sayacaklarını belirtmiş. Bu ne demek? Bakanlık diyor ki cam mekan üstü açılabilir, yarı açık falan tanımam. Bu yaptığınız kanuna karşı hile. O alanlarda da yasakladım. İyi güzel. Peki çıkıp sigarasını yakarsa ne olacak? Garson uyaracak. Yönetmeliği hatırlatacak, yasak diyecek. Peki adam suç işliyorum, sana mı soracağım, hadi ulan derse ne olur? Savcı mısın diye bağırırsa. İşletme sahibi, efendim Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliğine aykırı. Adam, başlamışım yönetmeliğine, o yönetmeliği yayınlatan bakan anayasayı tanımıyor. Ben onun yönetmeliğini niye tanıyayım diye işi uzatırsa. Anayasayı tanımayan bakanın yönetmeliğini tanımam diye tutturursa. Suç işliyorum size mi soracağım diye bağırıp çağırırsa. İşletme sahibi ne yapmalı, ne demeli? Mehmet Tezkan.